Artık son saatler, son zaman dilimine girildi. Makas daraldı. Takımlar kadrolarını kuruyor ve son şekillerini veriyorlar. Galatasaray da bu takımlardan biri ve önemli detaylar var. Bu saate kadar bekledim, araştırmamı yaptım ve karşınıza geçtim. Galatasaray'da gerçekten felaket detaylar var. Onları size aktaracağım ve sarı kırmızılı ekip son günlerde kadrosunu şekillendirip lige devam edecek. İlk üç hafta üç galibiyet ve zor gelen galibiyetlerden de söz edebiliriz. Takımın demoralize ve gidenler gelenlerin olduğundan bahsedebiliriz ki hala tadilat bitmiş değil. Galatasaray bu haliyle lige devam ederse yine kafa tutar. Bakın yine zirveye oynar ama yapacak olduğu nokta hamlelerle birlikte tam anlamıyla ortağı olmuş olur. Kaldı ki Okanburuk hat-trick şampiyonluğu istiyor ve adını bu şekilde Galatasaray tarihine yazdırmak istiyor. Bunun için de sarı kırmızılı ekip çalışmalarını yoğunlaştırdı. Bizzat Okan Buruk'un devreye girdiği transfer var ve ötesinde duymadığınız isimlerle söz konusu. Özellikle bu saatlerden sonra sekmeler olduğu takdirde Galatasaray B planında bulunan veya hiç bulunmamış olan isimleri getirebilir ki bu anlamda detaylar topladık arkadaşlar, aktaracağım. O klasik girişimi yaparak başlayayım. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ve bu arada abone dilenciliği de yapmaya devam edeceğim. Hedef büyüyor. Kanalımızın daha da büyümesi adına abone olarak ve beğeni atarak bizleri destekliyor olabilirsiniz. Bunu da yapması zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşu tıklamanız yeterli olacaktır. Sonrasında futbol konuşacağız. Transferler bittikten sonra kısa bir tatilin ardından ligdeki Galatasaray'ı tartışacağız. Tabii ki Galatasaray her zaman potansiyel şampiyondur. Ama dediğim gibi kadro yapısı da bir hayli kıymetli. Sarı kırmızılar o kadrosunu, ideal kadrosunu oluşturup hani mental yorgunluğu olan takımdaki o yorgunluğu da atmak istiyor. Bunun için transfere sarıldı. Roma'ya bir uçak uçmuştu. Ne demiştim? O uçak boş dönmez. Bir uçak kalkıyorsa boş dönmez. Dönmemeli de, hayal kırıklığı olur. Galatasaray üç takviye yapmak istiyor. Bakın üç olursa dört diyeceksiniz. Bunu nasıl yapacak? Yani kadro şişkinliği var ve yabancı boşluğu da yok. İşte bu da Galatasaray'ın problemi. Demek ki bir şekilde çözmeyi planlıyor ki bu futbolculara evrilmiş durumda. Şimdi Galatasaraylıları şaşkına çevirecek gelişmelerden başlayalım. Artık tam kadro lige dönmek istiyorlar. Biten bitsin. Galatasaray taraftarları da bunu istiyor. Yani kadro tam Ocak ayına sarkmaksızın tamamlanmış ve hazır halde olsun. Şu anda Galatasaray'ın uçağı bekliyor. Kimi ya da kimleri bekliyor? Sarı kırmızılı yöneticilerin an itibariyle Roma'da Zalewski müzakereleri devam ediyor. Detayları var. Dünkü videomda aktarmıştım. Bir kez daha yenileyim arkadaşlar.
Anlaşılmış olan futbolcuyu almak için Roma'ya giden Sarı Kırmızılar burada ummadığı bir şeyle karşılaşmış ve sonrasında çözüm aramak için müzakerelerini sürdürdü. Niye? Karşılaştığı durum neydi? yedi milyon euroya el sıkıştığı Roma'nın bir anda fiyat yükseltmesiyle başlayan ve sonrasında on iki milyon euroya çıkarmış olduğu rakamı on milyon euroya düşürerek sarı kırmızılarla tokalaştığından söz edebiliriz. Yani evdeki hesabın çarşıya uymadı da demeyelim de sözünde durulmayan bir transferle karşılaştılar. Yoksa o uçak Zalewski'yi alıp dönmek için kalkmıştı. Şimdi şöyle durumlar söz konusu ve anlaşma yine sağlandı. Artı üç milyon euro daha fazla ödeyecek. Artı futbolcuya da bir milyon euro fazla ödeyecek. Bu şartları kabul ettiler. Galatasaray Zalewski transferini on milyon artı dört milyon euro bonuslar şeklinde bitirdi ve futbolcuya yıllık iki milyon artı beş yüz bin euro da ek para, yani bonuslar şeklinde ödemeler yapacak. Bu şekilde anlaşma sağlandı. Sadece şu dakikalarda konuşulan, belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel açıklanmış da olabilir, Roma'nın peşinattaki isteğinin fazla olması, bu sorunu aşmaya çalışıyorlar ve müzakereler devam ediyor. Peki başka transfer dediğimiz hangi isimler? Yine Roma'dan bir başka futbolcu. Bakın, Roma'dan iki futbolcu da gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. Bahsedecek olduğum ismi yaklaşık iki yıldır isteyen Galatasaray var. Tam anlamıyla bu ikinci ismi teyit ettiremedim ama Di Marzia'nın haberine göre yola çıkıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz dünya çapında gazeteci. Onu yemleyenin haberini yaparlar. Umarım yemlemiyorlardır ve umarım bu haber doğrudur. Şimdi iki yıldır Cimbom'un gündeminde demiştim. Zalewski'nin yanına Paredes geliyor. Paredes'le birlikte gelebilir. Yani uçakta iki ismin olması söz konusu, şaşırmayın diye diyorum. Defansif orta saha oynuyor ve bu sezon sonu sözleşmesi bitecek ve Roma'da yeni dönem planlamasında yer almayan isim ve İtalyan gazetelerin onun hakkında yapmış olduğu haberlerde sezon sonu itibariyle Boca Juniors'a geri döneceği yönünde. Arjantinli bir isimden bahsediyorum. Şimdi oyuncunun teknik direktörü Doroski'nin de ona yönelik yeni sezon planlamamızda olmayacağı yönünde ifadeleri vardı ve bu transfer iddiasını güçlendiriyor. Paredes'i iki yıldır isteyen Galatasaray önüne düşmüş olan bu fırsatı değerlendirmek istiyor. Ancak şunu da söyleyebiliriz. Şimdi hocanın düşünmediği bir ismi Galatasaray niye düşünüyor? İki yıl öncesinden istiyordu ama futbolcunun da günü gününe uymayabilir. Günü de önemli. Tamam, Galatasaray'ın da defansif orta sahaya ihtiyacı var ama yani futbolcunun son durumu da bir hayli kıymetli olmalı. Sadece haber bu şekilde yapıldığı için size aktarmak istedim. Bekler konusunda takımların parayı düşünmeksizin transfer yapması gerektiğini ifade ediyorum.
Özellikle beklerin oyuna katılımıyla rakipleri kolay çözebilen ve gol bulabilen takımlar olduğundan söz edebiliriz. Galatasaray nasıl Sacha Boey'de bu durumu yaşamışsa aynı şekilde tüm kulüpler için söylüyorum. Özellikle Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu yıllardaki beklerini gözden geçirmenizi isteyeceğim. Yani bekler kıymetli. Bu anlamda kulüpler paradan kaçınmamalı. Ez cümle Zalewski'nin yanında Paredes'te inerse şaşırmayın diyeyim. Ama Di Marzio'nun acayip bir haberi oldu. Zalewski olmasa Galatasaray Milan'ın futbolcusu Fado Bello Toure'yi alacağını servis etti, iddia etti. Sol ve sol kanat oynayan futbolcu, bekleyip göreceğiz. Bir de Onyedika ile ilgili haber var. Nijerya basında çıkan habere göre oyuncu Galatasaray'la anlaştı. Ebimbe ile ilgili Frankfurt evet, oyuncu hayır dediğinden bahsetmiştik. Sonrasında Okan Hoca oyuncu ile oynama garantili görüşme yapmış ki bunu bilmiyordum, sonradan öğrendim. Ancak yine de ikna edememiş. Fakat Fransa'dan L'Equipe'nin haberine göre oyuncu bugün ikna edilebilir. Israr eden Okan Hoca varsa demek ki en başta istemiş olduğu isim Ebimbe. Ve Orhun Kökçü arkadaşlar, Galatasaray Kerem transferiyle başlayan Benfica ile ilişkilerini kullanarak Orhun Kökçü'yü kiralık olarak kadrosuna katmak için teklifte bulundu. Buyurun, buradan yakın Portekiz haberi. Galatasaray kaynaklarıma da doğrulattım. Niye? Çünkü önemli futbolcu önemli olduğu için Galatasaray bir yıllık kiralık olarak futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Bunu yapabilir mi? Şimdi bu sezon dört maçta bir golle bir asistle oynayan isimden bahsediyorum. Fakat biliyorsunuz Benfica ile ufak tefek sorunları olmuştu. Karşı tarafın evet demesi halinde henüz bir cevap gelmedi. Son gün kiralık transferi olarak Orhun Kökçü'yü de Galatasaray'ın kadrosunda görebilirsiniz. Ve Chelsea'li futbolcu kiralık olarak kadrosuna katmak isteyen Galatasaray olmuştu. Ancak Chelsea'nin yirmi maç oynama garantisine evet diyemediği için bu transfer şu anda donduruldu. Dönerse Galatasaray'ın da dönmedi takdirde yapacak bir şey yok. El cümle Galatasaray transferde saldırıyor. Zalewski transferiyle birlikte Paredes'i de kadrosuna katıp o uçakla beraber indirmek istiyor. Fakat Okan Buruk'un en çok istediği ismin Ebimbe olduğunu öğrenmiş olduk. Öte yandan Onyedika ile ilgili Nijerya basını Galatasaray'la anlaştığını servis etti ve Marzi'ye göre Zalewski olmaması halinde Milano futbolcusu Torreira Galatasaray'a gelecek ve Orhun Kökçü için de kiralık olarak bahsedilen Galatasaray olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.